He? Bu da ne böyle? Burada bir kapı var. Gizli bir yer burası. Gizli bir ev buldum.
Az sonra.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim.
Bak dün geceden beri beni burada tutuyorsun. Bırak artık gideyim. Söz veriyorum bir daha geri dönmeyeceğim. Söz veriyorum. O sihirli kılıç da senin olsun. Al. Ne yapıyorsan yap.
Tamam, seni bırakacağım. Ama bana söz vermeni istiyorum. Bir daha geri gelmeyeceksiniz. Sihirli kılıcım ve beni rahat bırakacaksınız. Artık bu sihirli kılıç benim, anladınız mı?
Tamam dostum, hadi hadi söz veriyorum, hadi hadi. Çöz şu ellerimi artık hadi.
Tamam, çözüyorum. Keşke zenginin elleri çözülse. Evet, çözdüm. Artık git, özgürsün hadi. Bir daha sakın geri döneyim deme, yoksa bu sefer daha kötü olur. Hadi git.
Tamam gidiyorum. Çok sağ ol. Bak gidiyorum, hiçbir şey yapmadan gidiyorum, tamam mı?
Haydi git artık.
Arkanda bir şey var ya, o ne öyle?
He? Ne var arkamda?
İşte bu var, al sana al.
Dur, dur, yaklaşma. Keşke elleri bağlansa.
Zengin neredesin abi? Ses ver. Nereye gitti ya bu zengin, nerede? Her yere baktım yok, hiçbir yerde yok. Dün geceden beri zengini arıyorum. Acaba şehre geri dönmüş olabilir mi? Belki de geri dönmüş olabilir. Ama beni neden burada bıraktı ki? Neyse şehre doğru gideyim ben de. Zengin belki de eve geri dönmüştür. Zengin neden bana haber vermeden eve geri dönüyorsun ki? Ben de şehre doğru geri döneyim. Umarım zengin evde beni bekliyordur.
Çöz lan ellerimi, çöz şunları. Sıkıyorsa o kılıcı bırak da yumruk yumruğa savaşalım hadi. Hadi bıraksana o kılıcı. Ne oldu, korktun mu?
Kes sesini kes. Ben sana insanlık yaptım. Sana acıdım ve seni bıraktım. Ellerini çözdüm. Seni buradan gönderdim. Ama anlaşılan sen insanlıktan anlamıyorsun. Bundan sonra seni burada tutacağım. Ve seni asla salmayacağım. O kardeşin de seni dışarıda arayıp dursun. Zaten bir zaman sonra seni öldü sanacak. Ondan sonra da aramayı bırakır artık. Ölene kadar seni burada tutacağım. Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin. Sen bana arkamdan saldırdın.
Kes sesini. O elindeki sihirli kılıç bize ait. Er ya da geç onu senin elinden alacağım. Göstereceğim sana.
Zengin neredesin ya? Hiçbir yerde yok. Neden beni bırakıp şehre geri döndün ki? Şehir de buraya çok uzak. Neyse şehre doğru gitmek zorundayım. Elbet zengini bulacağım. Nereye kaybolmuş olabilir ki? Ya şehirdedir ya da sihirli kılıcı çalan adam zengini tutsak tutuyordur. Büyük ihtimal şehirdedir ama. Şehre doğru gideyim.
Gece olmadan eve ulaşmam lazım. Umarım zenginin başına kötü bir şey gelmemiştir. Yoksa ben ne yaparım?
Bundan sonra buradan çıkışın yok. Şimdi burada uslu uslu otur. Bak ellerini çok sıkı bağladım, haberin olsun. Onları asla çözemezsin. Sihirli kılıç sayesinde ellerindeki düğümü asla çözemezsin, tamam mı?
Tamam tamam, uğraşma benimle, bırak. Git başımdan.
Aferin, şöyle akıllı ol. Ben de şöyle yukarı bakayım. Bakayım hala şu zenginin kardeşi zengini arıyor mu? Umarım aramıyordur. Etrafta gözükmüyor. Bir de şu tarafa bakayım. Buralarda da gözükmüyor. Gitti herhalde ya. Evet gitmiş. Ne kadar çok üzülüyordur kim bilir. <laughs> Sonuçta abisi kayboldu. Bayağı üzülüyordur. Ama abisi kendisi kaşındı. Ben normalde abisine hiçbir şey yapmayacaktım. Zengine hiçbir şey yapmayacaktım ben. Bana arkamdan saldırdı. O yüzden onu mecburen esir tutmak zorundayım. Ulan sihirli kılıcın da tadına bir türlü varamadım. Acaba ne yapsam? Daha güzel şeyler yapayım ben en iyisi. Mesela... Dur dur. Aklıma bir şey geldi. Tamam. Gizli evimiz burası. Hemen şuraya güzel bir helikopter isteyeyim en iyisi. Helikopterle ara sıra gezintiye çıkarım. Keşke burada güzel bir helikopter olsa. He? Oha! Lan bu ne? Helikopter istediğim savaş helikopteri geldi. Şuna baksana, silah falan da var. Vay be! Bayağı beğendim bunu. Oha, şuna baksana. Helikopterin benzinleri bile gelmiş. Vay canına. Bayağı büyükmüş. İçi de bayağı büyükmüş. Şuna baksana. İçinde bir sürü bomba var. Silahlar var. İki kişilikmiş bir de. Tamam ben bunu kullanırım. Ulan bu sihirli kılıç ne kadar güzel ya. Acaba bir gezintiye mi çıksam helikopterle? Sonra tekrar geri dönerim. Zenginin elleri zaten bağlı, bir yere kaçamaz. Dur ben şuna bir daha bakayım da. Zengin, burada uslu uslu otur, tamam mı? Ben helikopterimle gezineceğim.
Helikopter mi? Helikopterin mi vardı senin?
Şimdi sihirli kılıçla aldım ya. Ne olsa istediğimi alabiliyorum. Neyse ben gidiyorum. Sen de burada otur. İşte bu kadar. <laughs> Tamamdır. Helikopterle gezinmeye başlayayım. Şu benzinleri koy. Evet. Artık hazırız. Oha, ne kadar hızlı dönüyor. Şuna baksana. Tamam. Haydi gidelim.
Evet, havalandık. Tamam, şöyle biraz etrafta uçayım. Vay be! Yukarıdan her yer çok güzel gözüküyor. Şuna baksana. Daha önceden hiç helikoptere binmemiştim. Harika. Çok güzel ya, çok güzel.
Of of, daha şehre çok var. Yürü yürü yol bitmiyor resmen. Hı? Bir ses duyuyorum. O ses ne ya? Bir helikopter sesi. Oha! Şu taraftan geliyor. Geldiğim yönden geliyor. Bu ses ne ya böyle? Acaba kim bu helikopteri süren? Benim sihirli kılıcımı çalan adam olabilir. Evet evet. Ya da zengin de olabilir. Ama zengin helikopteri nereden bulacak? Kesin benim sihirli kılıcımı çalan adam bu. Dur sese doğru gideyim. Şu taraftan geliyor. Hemen şu sese doğru gideyim.
Benim ne yapıp edip buradan çıkmam lazım ya. Fakir de bulamadı beni. Nasıl çıkacağım ben buradan? Düşün zengin, düşün. Aklıma da hiçbir şey gelmiyor ki. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ellerimdeki düğüm de çok sıkı. Çözemiyorum. Ne kadar sıkı bağladı ya. Of, çözülmüyor, çözülmüyor, olmuyor. Nasıl çıkacağım ben buradan? Ellerimi çok sıkı bağladı ya. Acaba bu sandıkta bir şey var mı? Yok. Burada da hiçbir şey yok. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Olamaz ya, yardım edin. Fakir neredesin kardeşim? Yardım et ne olursun. Buradayım. Sesimi duyan yok mu? Yok yok. Hiç kimse yok. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Şuna baksana ne kadar yükseğe çıktım. Etraf gözükmüyor bulutlardan. Neyse, yavaş yavaş ineyim artık. Zengin acaba ne yapıyor şu anda? Hemen gizli eve doğru gideyim. Tamam, şu helikopteri şuraya indireyim. Çabuk çabuk çabuk. İndik sayılır, az kaldı. Evet, işte bu kadar, tamamdır. Helikopterden indik. Tamam helikopter, sen burada kal şimdilik. Gizli ev de burada. Bayağı da güzel sürdüm he. İlk defa sürdüm ama bayağı güzeldi. Neyse, aşağı ineyim. Zengin, demek buradasın. Zengin, sihirli kılıçla bir helikopter almışım. O kadar güzel ki.
Bana ne? Bana neden anlatıyorsun?
Burada anlatacak başka kimse yok, o yüzden sana anlatıyorum. Neyse, sen biraz kızgınsın bana. Sonuçta seni kavgada yendim.
<laughs> Zengin nasıl, rahat mı orası he? Beğeniyor musun burayı?
Çöz ellerimi gideyim. Bak bu sefer söz veriyorum sana bir şey yapmayacağım.
Hayır, işte o olmaz zengin. Bundan sonra benimle berabersin. Bundan sonra buradan çıkışın yok. Fakir de zaten az önce seni arıyordu ama artık seni aramıyor. Etrafta göremedim onu. Neyse, ben de biraz yatıp uyuyayım ya. Çok yoruldum bugün. Oh, güzel bir uyku çekeyim.
Helikopter sesi şuradan geliyordu. Ama şimdi ses gitti. Şu dağın tepesine çıkayım. Burası geldiğim yer değil mi ya? Az önce buradaydım ben. Zenginin kaybolduğu yer burası. He? Orada bir şey var. İşte bu. Burada bir helikopter var. Acaba kimin helikopteri? Vay canına. Demek ki bu helikopterden geliyormuş ses. Etrafta da kimse yok ki. Kimin helikopteri bu ya böyle? Bayağı da büyükmüş, şuna baksana. Vay be. Çok garip. Çok beğendim helikopteri. He? Bu da ne böyle? Burada bir kapı var. Gizli bir yer burası. Olamaz. Gizli bir ev buldum. Acaba aşağıda kim var? Aşağı insem mi acaba? Yok yok, inmeyeyim. Tehlikeli olur benim için. Ama ya zengin aşağıdaysa belki de başı dertte olabilir. En iyisi ben aşağı ineyim. Belki zengin aşağıda tutsak tutuluyordur. Dur bir bakayım.